Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Garmon'da da neredeki Rex'i çalacağız arkadaşlar. Geçen sefer biliyorsunuz ki Azerbaycanlı kardeşlerimizin himnini çalmıştık arkadaşlar. Şimdi de neredeki Rex'ini çalacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bu arada 99 aboneyiz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 100 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Doğum günüme kadar beni 100 yaparsak da çok sevinirim. Kameraman arkadaşımız arkadaşlar, kuzenimiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.